Evet arkadaşlar, ben Ebu Bekir Tosya. Bugün sizinle beraber Çekerek'teki Millet Bahçesi'ni tanıtıyoruz. Buralarda arkadaşlar şezlonglar vardır. Buralarda da park alanları vardır. Şu gördüğünüz alanda lavanta bahçesi. Şurada görünürlükte 21 tane somon balık çiftliği var gördüğünüz gibi. Burası arkadaşlar Çekerek'teki oyun parkı alanlarıdır. Bir dakika arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burası Çekerek'teki oyun park alanları. Aşağıları da size tanıtacağız. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi burası kıraathanedir. Burası bilim merkezi tarafıdır. Adı bilim merkezi. Şaşırılacak bir şey yok. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi Çekerek. Evet, merak ettiğiniz Çekerek. Burada bir terbiyesiz bizi izliyordu. Neredeydi arkadaşlar? Görüyor musunuz? Arkadaşlar terbiyesiz nerede?
Vallahi kaçmış.
Yok her neyse arkadaşlar. Ben size öbür yerde de orayı göstereceğim. Bu bekleyin bizi, tamam mı? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu parkların buraları işte arkadaşlar. Çekerek Millet Bahçesi'ndeki park yeri. Şimdi arkadaşlar bir de size aşağıya göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizi Çekerek Millet Bahçesi'ne gelmenizi öneririm arkadaşlar. Çok güzel bir yerdir gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size öbür yerleri de çekeceğim. Bir sonraki yeri bekleye durun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdilik de rafting yerindeyiz. Gördüğünüz gibi buralarda rafting yapıyorlar arkadaşlar.
Baba bizim
Gördüğünüz gibi arkadaşlar rafting.
Ben de girebiliyorum. Ana baba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi rafting alanları. Gördüğünüz gibi rafting'e devam ki. Rafting yapıyorlar burada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekiyorum babacığım.
Hı hı. Şöyle yaklaşıyor mu?
Gözüküyor. Arkadaşlar
Düşmeyiz değil mi?
Arkadaşlar şuralar rafting yerleridir.
Hadi inşallah düşmeyiz.
Hay baba, şuradan imzaları alıyorlar, baksana.
Hı? Hı hı. Evet. Bilmiyorum ya.
Baba bence şuradan izliyoruz. Baba.
Evet oğlum biliyorum. Dur canımın içi ya. Evet.
Evet arkadaşlar, öbür yerleri size gösteriyorum. Şu anda kapatıyorum.